Ya bu Halim sana ne kötülük etti Seyhan?
Ya ablam yine başlama gözünü seveyim.
Hayır yani ne kötülük etti de sen bu oğlanı böyle malamat ettin ha?
Abla.
Ablam kıza söz verdik.
Anacığım söz verdik de yani bu oğlanı biz niye böyle ortada bıraktık? Sormayacağız mı Feride?
Abla ortada bırakan benim. Sizin suçunuz yok. Suç benim.
Hah bak Seyhan da kabul ediyor, o da pişman.
Ya değilim.
La havle Seyhan!
Abla bak.
Bak böyle ablam abla deyip benim sinirimi zıplatma. Yarın gidip bu çocukla konuşacaksın. Tamam mı? Artık ne diyeceksen diyeceksin. Ama yarın sabah bu çocuğun yanına gidip adam gibi konuşacaksın. Bana bak. Seyhan bana bak. Bak bu oğlan bizim oyuncağımız değil ha. Artık ne oldu, niye üzüldü, ne yaptı? Bunun açıklaması Halime yapılacak. Tamam mı?
Tamam.
Seyhan anlaştık mı?
Anlaştık, konuşacağım.
Heh.
Heh işte. Demiş ben yapamayacağım demiş. Kaçmış gitmiş.
Nereye?
Arkadaşına. Üniversiteden bir arkadaşı varmış.
Ya bir dillik yapmasından korkuyoruz demiştin.
Dedim. Korkuyorduk Aliço. Meliha gitti o kadar yüklendi kıza. Sabahleyin bir kalkıyorlar bakıyorlar kız kayboluyor. Allah'tan gittiler o Ferideler buldular kız. Aliço.
Ben gideyim abi.
Nereye gidiyorsun?
Otele motele bir yere.
Ya bırak oteli moteli sen kalktın mı yedin ya?
Yok abi hep sende mi kalacağım ya?
Kalacaksın tabii ya.
Yok ben bulurum bir yer.
Aliço vallahi kafanı kırarım ha bak. Bana otel motel lafları etme. Gecenin bir saati olmuş ya. Senin burada yukarıda odan var. Geç odana. Rahatına bak. Hadi bakalım.
Of.